Annemin köyü. Bunlar ne?
Bakalım nedir? Bunlar nedir?
Bilmiyorum.
Bileceksin.
Bilmiyorum. Söyler misin?
Bu da bir meyve. Bunun çayı yapılıyor. Gel o tarafa gidelim.
Evet. Anne, bir daha baksana.
Hı? Bak orada sandalye koymuşlar, oturuyorlar. Değil mi?
Ben oturacağım yerde. Ama hemen kalıyor.
Yok bir şey olmaz.
Anne bir sallanıyor.
Yok.
Bak. Arkadaşlar ben annemin köyü.
Güzel mi Rüya benim köyüm? Benim doğduğum köy.
Evet. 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 Ne yok ki.
Var. Elma ağacı var orada. Kayısı var.
Karşı nerede? Sen git alsana karşıyı.
Ama kayısı mevsimi geçti kızım.
Ne?
Kayısı mevsimi geçti.
Nerede karşı?
Kayısı zamanı gitti. Şu an elma var. Hadi.
Yok. Nasıl açılıyordu? Ne?
Gel eve doğru gidelim.
Neyse açılması. Neyse açılmaz. Orada da ha, orada da bu oraya gidiyor.
Evet. Evet. Eve doğru gidelim.
Ben oturacağım.
Yara orada yapıştı.
Ay sen alsana.
Sırtının derisi kalktı. Uzak. Umut nerede?
Dur bir alayım.
Umut.
Hı?
Dersini aldın mı?
Sen alayım mı?
Sağlayayım mı? Sağlama. Sağlayayım mı? Çok hızlı sağlayayım mı kendimi? Yok yavaş sağla. Ye.
Rüya gel tavukları yakalayalım Rüya. Rüya.
Hızlı bak. Şimdi ben çok hızlı oluyorum.
Rüya. Gel gidelim orada tavukları yakalayalım.
Hayır. Hadi kalk. Kalksın ben de sallarım birazcık. Ama ben kendim sallanacağım.
Sen bugün ne giydin?
Ya bu bu.
Labubu mu giydin? Bak orada bir sürü tavuk var, gördün mü? Bak burada bir tane var.
O onları çok seviyor.
Allah Allah.
Sen bir şey söyle.
Evet, şimdi sıra Rüya'da.
Evet, şimdi sıra rüyada değil.
Tamam, şimdi sen bin. Hadi kalk, hadi gel.
Ama kendi tek başıma sallanacak.
Tamam, hadi geç.
Çok hızlı ama.
Tamam.
Kendi tek başıma sallanacak.
Tamam.
Korktu.
Aa, kedilerle mi oynuyorsun?
Umut seni, seni öldürürüm. Kedi
Akif, kedi kaçıyor mu sizden?
Kediyi çekecektim.
Rüya koş koş koş, kedi kaçıyor Rüya Rüya.
Aa ne tatlı. Evet. Dokunma.
Niye?
Küçük kedileri çekin.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
Bekle dur babamı çekme.
Peki.
Bunu nasıl süreli yapacağız? Rana bunu nasıl süre, süreli yapacağız?
Korkuyor.
Ay.
Niye kapattın?
Basa tutacaktım, yanlışlıkla kapattım.
Ne yapıyor bu?
Aa, bak Rüya, sen kediyi kucağına alabilir misin?
Alayım.
Tamam, onu bırak bakalım, Rüya da alsın. Hadi Rüya al bakayım.
Kaçıyor kaçıyor.
Al bakayım, kaçmaz kaçmaz, sen gel. Al onu kucağına, kaçmaz.
Hadi.
Nasıl süreli yapacağız?
Bir kere.
Neresine dokundu?
Kaçıyor, kaçıyor.
Koydu da.
Kuyruğuna mı dokundu?
Götünü niye çekiyor?
Sen de, sen de.
Akif götünü çekiyor.
Evet. Başka
Tamam bir dur yere koy yere koy.
Tutsana onu. Ya.
Dur bak, seveceğim ama kaçıyor.
Ben küçük kedilere dokun. Sen küçük kedilere dokun.
Kuş yuvası.
Kedilere.
Küçük kediler de mi var?
Evet. Bize göster o zaman bir şeyini bilmiyorduk.
Beni çekme.
Bak küçük kediler de varmış.
Beni çekmeyin.
Ne yapıyor?
Kedi çeken yok zaten Ayaz.
Ay, öl.
Bana gelmesin işte tamam.
Yanımıza dolaşma o zaman.
Oradalar, onun içindeler.
Küçük kedileri.
Gitmeyelim gitmeyelim. Gel hadi.
Çağırıyor.
Kedi.
Ne yapıyorsun?
Kedi. Kedi. Alır.
Ay yavruları mı bu?
Değil mi?
Bak bu da, bu da, bu da kız, bu da kız.
Bu da, bu da, bu da.
Ay yavruları burada.
Aynısı.
Bu yavrusu.
Burada yarası var bunun.
Bu da.
Hadi gel.
Ay.
Oy.
Ya bırak bırak bir şey olmaz.
Altı.
Götünden giriyor.
Rüya kediler güzel mi?
Evet götünden girdi ama.
Bakın kedi nerede?
O bu da kötü.
Bak orada da bir sürü tavuk var.
Ana küçük.
Yerim onu yerim.
Ben
Aa bak diğer kedi oraya gitti.
Durun.
Ne yapıyor o?
Üstünde şeysi var ya. Ne yapıyorsun?
Gel onu çekelim biz de. Öldüreceksin.
Bak bir sürü tavuk var.
Ha.
Çok iyi. Uy. Çok.
Oyun oynamak istiyor oyun.
Değil mi? Burayı kimse ellemesin.
Neden?
Eee. Görmüyor musun?
Neden?
Bir de oynat.
Çok güzel.
Ne yapıyor? Bekle. Çık. Aa, kedi kaçtı.
Aa bak kedi oyun oynuyor. Görüyor musun Rüya, kedi oyun oynuyor.
<laughs>
Havaya kaldır bakayım onu, nasıl yapacak?
Çekil. Hayır böyle yap, böyle yap.
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Bak böyle yap.
Bak.
Oynuyor, oynuyor. Oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Çiçeği yiyor.
Çiçeği yemiyor.
Belki bir çık dokunma.
Benim de. Aa, benimkini yakaladı. <laughs> Biz de kediyi sevelim bu arada.
Versene.
Al.
Tavuğa bak nasıl kaçıyor.
Umut bir çık Umut.
Kedi
Kedi nasıl tırmanıyor?
Allah Allah.
Ver.
Umut bir çık Umut.
Sen onu yapma. Niye onu yapıyorsun?
Bir dakika bir çıkın.
Onu çıkarma. Bak. O
Öldürün.
Bak beyaz tavuk.
Ne kedi öldürüyorsun lan?
Bu kedi tavuk.
Tırmakladı beni.
Seni tırmakladı mı?
Şaka. Yo şaka yaptım. Çık bir çık çık.
Seni gidi.
Oyun, oyun istemiyor.
Evet.
Biz kedi yarışımız var.
Rüya. Abone olmayı, like atmayı, Akif sen de söyle, tintine basmayı, yani yine yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Al böyle yap.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Al böyle yap.